Arkadaşlar bugün Brawl Stars'tayız. Bugün bir kostüm alacağız ve kostüm şu anda gördüğünüz kişiye ait. Aslında bu karakterin pek bir kostümü yok. Hatta bakın.
Refunds for everyone!
Baskıda bunu almayacağım. yüz, yüz kırk dokuz elmasım yok. Anca doksan dört bırak, bırakabildim zaten. Kendimi bir kostüm almak için zor tuttum. Aslında Brawl Pass alacaktım. Planım öyleydi. Ama tabii sonra dükkanda e, bu kostümü görünce
Oh yeah, just keep buying.
planlar birazcık değişti. Birazcık demeyeyim de bayağı değişti. Aslında diğer Brawl Pass'i alacaktım. Ama bu kostüm yüzünden alamayacağım.
Open for business.
Ama belki şu yeni ayalı yüzünden. Zaten bu da bir yeni yeni ayalı kostümü galiba. Evet öyle.
Open for business.
Eğer gene yeni ayalı kostümleriyle beraber bildiğiniz gibi hediye veriyorlar çoğunlukla. Ya altın haritası falan mıydı? Ben neydi o işte. Öyle bir şeyle bayağı bir hediye de veriyorlardı. Bu arada kostüm bayağı güzel ya. Küçük küçük tavşancıklar atıyor şöyle. Ultisinde ise böyle video şeyi gibi bir şey atıyor ya. Video ya neydi bunlar?
Open for business.
C D işte öyle bir tane oyun atıyor. Hatta üstüne de takılı. Zaten ana ekranda öyle gözüküyor şu anda.
You
Özel olarak rozeti de, rozeti de var yanında. Ana bunun saçı yok. Neyse. Neden sürekli en sona gelmek zorundayım ben ya?
free coins.
Ve hadi bismillah. Aldık. Geliyor.
Another day.
Vay be. Anam kostüm. Ay rozet hareketli. Aldım. Ne yaptım ben az önce be?
Ooh, five percent discount on selected items.
Rozetini de takalım, takalım hemen.
Open for business.
Hemen bir maç atalım yeni kostümle. Sonra da bir boss savaşı, boss savaşı atmayı düşünüyorum. Eyvah. Birazcık zor şeyler var gibi sanki. Bir tek aslında Edgar zor. Diğerleri bir şekilde yenebiliriz ama.
Open for business.
Ya ama Edgar tam da benim yanımda.
Back on the grind.
Neyse. Şu Edgar'dan kaçalım. Rico'yu yenerim herhalde ya.
That's coming out of your paycheck.
Yenemem yenemem.
We are closed.
Neyse ilk maç olur böyle.
Oh.
İlk önce alışmayı, ilk önce kostüme alışmam gerekiyor. Tamam ya.
Ne alışması. Neyse. Ha tamam. Şimdikileri belki yenebiliriz. Acaba kostüm almasam mıydım be?
Everything's for sale.
Daha iyi oynadığım bir karakter mi alsaydım? Yok ya.
Open for business.
Ana yanlış emoji attım. Niye sürekli yanlış emoji atıyorum ben ya? Şurada bir tane boğumuz var.
You know, just take it up with my accountant. Open for business.
Ya! Nereye kaçıyorsun Allah aşkına? Hii. Evet.
Open for business.
Aha tamam şunu yeneriz de şu Daryl'ı yenemeyiz ya.
Don't worry.
Peki niye? Ben, ben hem yenemeyiz diyorum hem de dalıyorum. Ben kendimi bazen anlamıyorum ya. Oha!
Open for business.
Evet, evet. Bakalım diğeri neredeymiş? İnşallah karşımıza Shelly falan çıkmaz. Kim kaldırdı hatırlamıyorum ki. Ben şekeri bu şurada değil.
Sweet smell of success.
Abi meteor düştü sanki be. Ben sanki birisi şunları patlattı. Evet ya bunları patlattı. Veya meteor düştü.
Open for business.
Yalnız kostüm çok güzel ya. Aha Colt. Yeneriz ya.
That's coming out of your paycheck.
Aa yok artık ama bu çok kaçıyor. Hey, hayır internet ya. Ya daha demin çok güzel çekiyordu da şimdi düşman gelince mi çekmemeye başladın?
Open for business.
Ya şimdi sen nereye kaçıyorsun Allah aşkına ya? Gel sen, gelsene bir şuraya. Heh.
Everything's fine.
Düz, düzgünce yendik Colt'u sonunda. Artı on. Son bir savaşta kazanıcı görevimiz doluyor zaten. Yalnız şu yeni gelen Squeak kostüm de çok şirin ya. Özellikle o şapkası. Bir de patlama efekti de çok güzel ya.
You buy.
Şu Colette bazen çok vuruyor. Fark eden var mı ya? iki bin iki bin vuruyor bazen.
For business.
Frank'i alır mıyım? Uzaktan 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 sıkarsam. Ya ben niye?
Because the bank, I'm busy.
Tamam pekala, burada biraz daha dikkatli olmam gerekiyordu. Direkt daldım. Bir de aksesuarı varmış. Tamam, bundan sonra gerçekten artık gelmeme, gelemeyeceğim karaktere dalmayacağım. Deyip bundan sonra Frank'i tekrar alan ben. Neyse şu tiki alalım ilk önce. Tik bedava kutu gibi bir şey ya.
Should have read the terms and conditions.
Tik kutu ya. Dibine gittiğiniz zaten hiçbir şey yapamıyor. Şurada Dynamike vardı. Aha burada. Daha Dynamike de gitti. Şu Grom duvar arkası vurabiliyor gene. Allah'ım niye herkes atıcı? Ve Grom en güçlü atıcılardan kendisi. Aslında Tick ve Dynamike'da oynamasını bilirsem bayağı iyi oluyor aslında da. Onlar oynamayı biliyordu galiba. Ya vallahi aşkına sen nereye kaçıyorsun?
Hii. Ya gene mi? Haha evet.
Open for business.
Görevde tamamlandı zaten garanti şu anda. Şu anda ya birinci olmamız garanti oldu. on bir yükümüz var çünkü.
Open for
on bir yükle birinci olam oluruz diye düşünüyorum. De nerede bu acaba? Aha Edgar yandık. Üstümüze atlarsa bizi bile yener bu. Nereye? Aa, atladı mı? Ay yok hayır ya. Aa hiç vurmadı.
Are you browsing?
Yuhuu.
Oh, it's a
Tren gaza geldim, bir maç daha atalım. Benim sesim az mı geliyor ya? Bana sesim biraz az, az geliyormuş gibi geliyor da. Anam. Shelly var pekala. Shelly biraz kötü. Aslında işte iyi anlamında kötü. Anlamışsınız ya, ben gene açıklayayım dedim.
Open for business.
Aa, kırmızı kutu.
That's coming out of your paycheck.
Dere. Dere yener mi? Ay dere ve yak... Ya of, sürekli kaçıyor bu. Bak Derel'cim bu böyle olmaz ama. Kim görüyor? Ben zaten çalıda değilim ki. Görmeleri normal. Şimdi bir takım olayım.
For business.
Arkadaşlar ee, önemli duyurum, sakın hiçbir takım, takım olmayın. Takımda sürekli satıyor. Ya daha bir saniye olmadı be. Evet, her zaman yalnız oynayın Brawl Stars'ta. Eğer çift hesaplaşma veya üçe üç üçe girmediyseniz. Her zaman yalnız sakın.
For business.
Öbür türlü herkes satıyor çünkü. Ay üf ya. Yeniler hep satmaya başladı. Eyvah, eskiden hiç satma diye bir şey yoktu etrafta. Herkes ne güzel arkadaş oluyordu. Ben de hiç, hiç satmam. Ama hep satılırım. Hiç, hiç satmam. Aa, yok artık ama.
You cost me a sale.
Sonra şu anda her şey beni öldürebilir. yüz yirmi beş can. Şu Lu'nun ultisi bile, bile öldürebilir şu anda. Ha.
Open.
Tamam pekala. Bunda belki kazanırız ama birinci olma ihtimalimiz bayağı düşük şu anda. Şu bir kaçı şu birinin Eyvah.
Cost me a sale.
Eyvah. Ha. Allah'tan yetişemedi. bin altı yüz bin altı yüz vuruyor şu. Tamam, büyük iğnesini çoktan kullanmış o. O biraz yemezse. Şu bile çok gıcık ya. Hem çok uzağa da vuruyorlar bunlar.
Everything is fine.
Hii. Eyvah. Tamam artık tek atamaz. Ah!
dört bin dört bin vuruyor, gördünüz mü? Benim ikinci atışı bayağı güçlü.
Open for business.
Tamam, en azından ilk, ilk dörde girdik. Şuradaki Nita'yı bir alayım ya da alamayayım bilmiyorum. Artık kim kimi alırsa.
Free coins.
Aha, iki yüklü birbiriyle kaldık.
Open for business.
Ben onlara yaklaşmazsa bu da bana bir şey yapamaz zaten. Anam. Evet. Kazandık, kaybettik ve sonunda bayağı bir kupa kazandık ya. otuz kupa falan. Hayır ya. Hiçbir şey çıkmıyor bana bunlardan. E, o videodan önce de Ender yazmıştı. Gene Ender yazdı. Buna Aha, kırk koruma kredi var burada. Dırırı. Sadece elli koruma kredisi olan ben. otuz açıldı mı bende? Aa, açılmış, çoktan açılmış.
Oo canım benim.
Ben şimdi ne yapacağım biliyor musun? Gideceğim otuz açacağım.
Niye buraya geldin oturmuşsun?
Ee, sonra gideceğim. Artı açacağım. Sonra gideceğim bence açacağım. Sonra gideceğim Cordelius açacağım. Sonrasını bilmiyorum. Sonra da muhtemelen bazı veya Surge'ü açarım.
Now, come on, let me show you how it's done.
Ay, Buzz veya Surge. Olabilir yani.
Sorry, can't see you from up here.
Yalnız şunun... Aha, yok oldu var, yok oldu var. Bakın yok oluyor sonra geliyor. Bak. E, eş, eşin şeyi kayboldu. Eşin şeyi geldi. Kayboldu geldi. Kayboldu geldi. Kayboldu geldi. Galiba aa Surge de öyle oluyor. Surge kayboluyor direkt. Aa, galiba şey de öyle. Aa, dışarıya bir şeyleri sarkan hepsi öyle. Buzz da yok oluyor. Aa, Buzz da yok oluyor. Aa, Lola. Aa, Lola da yok oluyor. Of ya, neyse. Aa, Jill. Aa, Jill. Aa, Jill kayboldu. Neyse ya. Ne yapıyordum ben en son? Üçlü yine az kalmış. iki yüz kırk. Ben şu anda Pam açıyorum. Bir de sonra Max açacağım.
You have been
Let's go, come on, zip zip.
Let's go, come on, zip zip. Sonra tabii ki de Spike.
Sleeping with the fishes. Invisibility.
Yok ya, Leon yok, Spike, Spike.
En iyisi her zaman Spike'tır. Neyse. Sonra da belki tik açarım. Bilmiyorum. E doğru, bende tik vardı ya. Hazır tikten bak bahsetmişken bir maçta tik daha atalım. Maalesef tikle hiç kostümüm yok. Zaten bu hesapta artık sadece Griff'in kostümü var. Başka hiçbir karakterin kostümü yok, biliyorsunuz mu? Ay Griff, Griff dedim değil mi? Ben tik falan demedim. Artık sadece Griff'in kostümü var. Emoji o Griff'in kostümünün emojisi olarak değiştirebilirim. Eyvah, Poco'ya Poco'ya bile yenilebilirim şu anda. Aslında Tick'le normalde iyi oynarım. Şimdi aslında takım maçları daha iyi gidiyor ya. Aa ya gelsene. Ha. Nasıl yandım ben de anlamadım. Eyvah, bir yerden Frank, bir yerden bu, ne yapacağım? Mızık. Ana. Anam, Colorine. Colorine diye isim mi olur ya? Aa! Hani Stick'le bir Stick'le Frank'i yendiysek. Eğer karşımızda Edgar falan yoksa birinci olabiliriz ha. Veya Shelly veya bu. Yok ya, bunu yenmiştik daha demin. Bir tane daha bulamaz herhalde. Nereye vuruyorsun Tick bakalım. Tick illa buraya vuruyor. Ha, şimdi de yukarı vurmaya başladı. Ay kaç saat ülke mi vurmaya çalışıyordun gerçekten? Ya Tick bazen hiç mermileri tutturamıyor ya. Dynamike tutturuyor da bu hiç tutturamıyor. Aa, şurada bir tane şey var. Tamam, bu arada sekiz yükümüz var. Artık kimse beni yenemez. Tabii bazı istisnalar hariç. Aa tamam, yapılmamış ya. Kaç kaç vuruyorum bir tane şeyim. Abi tamam ya, o da hallettir. Aa, yuhuu. Mezun oldum. Bu arada şaka maka diğer yıl mezun oldum. Artık beşinci sınıfım. İlkokul bitti. Her şey daha da bir garipleşti tabii ki. Neyse hadi artık. Görüşürüz. Şu kapanışta grifimizi yapalım.
Oh yeah, just keep buying.
Hadi görüşürüz.